Evet. Şöyle bir tekrar edersek arkadaşlar. Kos kare, sin kare hepsi şey olmuş. Farklı farklı verilmiş. O yüzden biz tek değişkene indirelim dedik. Kos kare gördüğümüz yere 1 eksi sin kare yazdık. Tabii siz sin kare gördüğünüz yere 1 eksi kos kare yazmayı da tercih edebilirdiniz. O fark etmez. Aynı sonuca ulaşırdık. Burada dağılma işlemini yaptığım zaman 4, 4 eksi sin kare, eksi 3 sin kare artı 10 geldi. Aşağıda yaptığımız zaman 5 sin kare x vardı. 11, 11 eksi sin kare geldi. Artı 1. Toparlarsak 14 eksi 7 sin kare bölü 12 eksi 6 sin kare geldi. Yukarıya 7 aşağıya 6 parantezine aldığımızda parantez içleri birbiriyle aynı olduğu için gitti. Cevabımız 7 bölü 6 bulundu. Bu da A şıkkında varmış. Evet, ders kitabımızın kaçıncı sorusunu çözmemi istersiniz? Hangisini çözelim? 43 ve 44'ü çözdük sizinle. Değil mi? Ben de işaretleyeyim. 43'ü çözmüşüz. 44'ü sizinle çözdüm değil mi çocuklar?
Geçen hafta çözdük.
Tamam. 45'i çözeyim mi?
Evet hocam olur.
Tamam. Siz sorun yani bu dediğim gibi tekrar dersi bunlar. Çözülmüş olsa dahi tekrar sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben çözerim. Öyle bunu çözmüştük anlamamış mıydınız diye kızmam da yani korkmayın öyle. Herhangi negatif bir şey yok. A, B, C, D diye bir dik üçgen vermiş. Değil mi hocam? Evet, dik üçgen vermiş. Sonra şunlar birbirine eşitmiş. Kenar ortaymış. Burası X açısıymış. Burası da 45 dereceymiş. 45, 45, 90 dik üçgeni olacak. Bizden verilenlere bakalım. ABC bir dik üçgen. A ve AC'ye dik. C 45 derece, BD DC'ye eşit. DAC X olduğuna göre kotanjant X'i sormuş arkadaşlar. Şöyle yukarıdakini yazmışsınızdır diye artık buna geçiyoruz.
Evet. Şimdi halihazırda elimizde bir 45 45 90 dik üçgeni var. Şimdi burada arkadaşlar bir tane kenar ortayımız var. Hazır çizilmiş. Eşit olduğunu biliyorum. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyoruz şimdi. Bu üçgen için ne yapılabilir? Burası 45 45 90 sa mesela şöyle diyelim. Hani normal şartlar altında onu nasıl izah edeceğimi şu an düşündüm de 1, 1 kök 2 diyorduk ya arkadaşlar. 45 45 90 dik üçgenine. Böyle demiyor muyduk? Şimdi bu iki eş parça ayırdığı için buralara 1 1 diyeyim. Yani bu 45 45'in gördüğü kısım buysa burası da 45 olacak tamamı. Dolayısıyla şu iki kenar birbirine eşit olacak. 1 1 ise burası 2 olacak. Anlatabildim mi burayı? Tamamı da bunun tamamı da 2, 2, 2'nin kök 2 katı olacak. 2 kök 2. Böyle yapalım. Eğer işimize gelmezse, rasyonel bir şeyler denk gelirse bunların katlarını da alabilirim. Yani ben buraya hani 2, 2, 2 kök 2 dedim ya. Mesela 4, 4, 4 kök 2 de diyebilirim. Yani işime geldiği gibi bu sayıları değiştireceğim. Katları büyüteceğim. Eğer işime öyle bir şey gelirse. Şimdi bizim x 90 derecelik bir üçgenin içinde değil. Eğer biz yani önümüzdeki yıl öğreneceğiz onu. İki iç açının toplamı bir dış açı edeceği için burası 45 artı x olur. Buradan da kotanjant okunur ama biz kotanjantın toplam formülünü şu an bilmiyoruz. Şu an o bilgiyle çözemeyiz. O yüzden yardımcı çizim yapacağız arkadaşlar. Bu tip bir çözüm de var ama bu 12. sınıfta. Şimdi yardımcı çizim yapmam gerekirse şu kenar ortayın indiği noktadan buraya dik çizeyim ben. Evet. Burası da bakın bir 45 45 90 dik üçgeni oldu. Gördük mü? Şimdi 90'ın karşısındaki 1 oldu bu defa. Ama 90'ın karşısındaki 1 ise neyin kök 2 katı 1'dir? Buralar 1 bölü kök 2 falan gelecek bak. 1 bölü kök 2 gelecek. Bu birazcık sıkıntılı bir durum. O yüzden ben bu katları dedim ya az önce size işime geldiği gibi değiştirebilirim. Bakın şimdi baştan vereceğim bu katları. Nasılsa sorum trigonometri sorusu. Trigonometri bir orandır. Oranda katları istediğim gibi ayarlayabilirim. Sadeleştiğinde aynı noktaya nasıl olsa geri ulaşıyorum diye. Şimdi ben 90'ın karşısına kök 2 diyeyim arkadaşlar. Yani şuralar 1 olsun bu defa.
1, 1 kök 2 ise DC uzunluğu kök 2 ise BD uzunluğu da eşit o eğriliği için kök 2 olur. DC uzunluğunun tamamı 2 kök 2 ise AB uzunluğu da 2 kök 2 olur. Bizim kuralımız neydi? 45'lerin karşısının kök 2 katı olacak. 2 kök 2'nin kök 2 katı, kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. 2 kere 2 4. Ha, demek ki buranın tamamı da artık bak kaç olacak? 4. Böylece keyfimce ayarlayabildim. Şuraya H noktasıyım. Tamamı 4 oldu. HC uzunluğu 1 oldu. O zaman buraya da 3 kalır. Şimdi bizim X'in olduğu dik üçgenimiz dik kenarları 1 ve 3 olan dik üçgen oldu. Hipotenüse gerek yok çünkü kotanjant sorulmuş. Kotanjantın sloganının içinde hipotenüs yok. Kotanjant neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Öyleyse kotanjant x, komşu dik kenarımız 3, karşı dik kenarımız 1 olduğu için 3 bölü 1'den 3 bulunur. Bu da E şıkkında var. Bu kat ayarlamalarda genelde sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu birazcık izah ederek anlatmak istedim. Evet, yazdınız mı? Soru hakkında sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Ya da baştan anlatmamı istediğiniz bir nokta? Geçelim. Bakıyoruz sorularımıza arkadaşlar.
Bu 46'yı biz çözmüştük ama ben tam hatırlamıyorum hocam. Onu çözebiliriz.
Tamam, 46'yı çözmüşüz ama tam hatırlanmıyormuş. Olur, çözelim. Sayfa 75'te 46. Bakalım ne demiş bize? Sin kare 1 eksi sin kare 2 artı. Bir eksi bir artı gidiyor galiba. Sin kare 1 eksi sin kare 2 artı. Ben çözdüğümü bile hatırlamıyorum bu soruyu size.
Çözmedik hocam.
Eskiden hocam ya ilk zamanlar.
Belki benzerini falan çözdüm. Sin kare 89 ifadesinin sonucu kaçtır demiş.
Evet, şimdi arkadaşlar çözeceğiz. Burada yapmamız gereken şey, yine hatırlamamız gereken kalıp şu. Şuraya bakalım. Arkadaşlar biz sin kare alfa artı kos kare alfanın ya da x'in 1 olduğunu biliyoruz, değil mi? Bir de şunu biliyoruz biz. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların A artı B 90 derece ise sinüsleri kosinüslerine eşit olur. Tanjantları da kotanjantlarına eşit olur. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşit olur. Şimdi bu soruda kullanacağımız bilgiler bunlar. Aklımızdan bunların geçmesi lazım. Şimdi düzenliyorum arkadaşlar, bakın. Sin kare 1 ile sin kare 89'a baktığım zaman bunu tekrar şuraya yazayım. Sin kare 1 eksi çiftler eksi tekler 1 galiba. Artı galiba. Sin kare 3 eksi bu böyle gitmiş. En son sin kare 89'a kadar gelmiş. Şimdi sin kare 89 demek aslında arkadaşlar kos kare 1 demektir, değil mi? Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir demiştik. O zaman şurada bir baştan bir sondan aldığımız zaman bunlar 1'e eşit olacak. Görebildik mi bunu? Gördük mü arkadaşlar?
Evet hocam.
Bir artı 1 olacak. Sonra sin kare 2 ile şurada sin kare 88 var ama o da eksi. Çiftler eksi ya. Bunlar da eksi 1 olacak arkadaşlar. Çiftler eksi, tekler artıydı. Bunlar böyle nasıl yazsam ben şimdi bunu? Bunlar böyle birbirini götürecek bir yere kadar. Ama ortada bir tane var. 89 ile 1 ile 89'un tam ortasında sin kare 45 var. 89'da 1'i topladım 90, 2'ye böldüm 45. Tam ortasında sin kare 45 var. O yalnız kaldı. Sin kare 45 yalnız kaldı. Şimdi sinüs 45 kök 2 bölü 2 idi. Bunun karesi 2 bölü 4 yani 1 oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bak bu artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 ikişer ikişer grupladığımda tekler çiftler birbirini götürecek. Şu 1 bölü 2. Ama şu tam ortada kalan sin kare 45 yalnız kalacak. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 olacak. O da hangi şıkta var? Bursa. B şıkkı. Anlatabildim mi? Biraz yazması zor ama hani aklınızda oluştu mu?
Ben anladım hocam.
Çiftlerle tekler yarı yarıya. Tekler artı 1, çiftler eksi 1. Artı 1 eksi 1 bunlar hep birbirini götürdü böyle. Tam ortada sin 45 kaldı. Sin 45'in de karesi var. Sin kare 45. Sin kare 45'e baktığım zaman kök 2 bölü 2'nin karesidir. Bir tek o kaldı ortada. Onu götürecek olan hiçbir şey yok. Kök 2 bölü 2'nin karesi de 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 bulunur. Evet. Alayım sorunuzu arkadaşlar. Bir tane daha al. Bir dakika çocuklar. Bir yoklamamı alayım unutmadan. 4 dakika kalmış. Evet. Yoklamamı da aldım. Tamam mıyım?
Hocam arka sayfada var benim soracağım.
Arka sayfada var soru. Tamam. 47, 48, 49'da yok mu artık? Onlar sıkıntılı değil mi?
47'yi çözdük zaten.
47'yi çözmüşüz. Tamam. Geçiyorum o zaman. Arka sayfada varmış arkadaşımın sorusu. 50. soru mu demiştin?
Sıla 50 demişti ama onu çözebiliriz ilk.
Tamam.
Evet hocam 50.
Tamam. 50'ye bakıyorum o zaman önce. En azından hani vakit kaldığınca onu bir çözelim. 50. soruda bir dikdörtgen var sanırım. Hemen dikdörtgenimizi bir çizelim. Sonra E noktasında şöyle bir dik üçgen oluşturacak şekilde birleştirmiş. A, B, C, B'yi. Tamam. Burası 9'muş, burası 4'müş. Olduğuna göre kosinüs EDA. E, D, A. X diyeyim buraya ben. Buranın kosinüsünü sormuş değil mi? Evet, çözenler nasıl çözdü bakayım? Ne yaptınız?
E'den dikme çizdim ben.
Evet, E'den dikme gönderdin. Bence de çok mantıklı. Burası P noktası olsun. Farklı renk alayım.
E, A, F 9, F, D 4 oldu yine.
A, F 9 oldu. F, D 4 oldu. Şimdi Öklit'i hatırlıyor musunuz Öklit'i? İki diklik bir Öklit diyorduk. Böyle bir şey hatırlıyor musunuz?
Evet, ben oradan yaptım.
Evet, değil mi? Şuraya H dersek Öklit diyordu ki, hemen şurada ben bu soruda kullandığım şeyi yazayım. Hem hatırlatma olsun bilgilerimizi. Şöyle. İki diklik varsa arkadaşlar bir Öklit vardır, uygulanabilir. Burası H, burası P, burası K ise H kare eşittir P çarpı K. Hamburger kare patates kızartması diye de kodlarlar bunu. Sonra burası C, burası B ise Öklit'in kenar bağıntısı diye bir şey vardır. C'nin karesi eşittir kendi tarafında kalan parça çarpı P artı K tamamı. B'nin karesi de kendi tarafında kalan parça çarpı tamamı şeklinde yapılır. Tabii biz hangisini kullanacağız? İlk baştakini kullanacağız. H kare eşittir 4 çarpı 9 dersek 4 kere 9 36. Buradan H'ı biz kaç buluruz arkadaşlar bakın? 6 buluruz. Bize sorulan kosinüs x'miş. Bakın bizim x bir dik üçgen içinde kaldı. Kosinüs dediği için hipotenüsü bulmak lazım. Hipotenüssüz olmayacak. O yüzden ona mecbur kaldık. Buraya A diyeyim ve hipotenüsümün uzunluğunu şurada hesaplayayım. A kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi. Yani A kare 16 artı 36'dan 52 mi? Buradan A eşittir 2 kök 13 oldu. Dolayısıyla arkadaşlar kosinüs x, kosinüs komşu bölü hipotenüstü 4 bölü A'dan 2 kök 13, 2 bölü kök 13 oldu. Sadeleştirme yaparsam. Tabii ki bu şekilde bırakılmaz genelde ama şıklara bir göz attığımda bu haliyle, yani paydada köklü sayı bırakılmış haliyle var. Dolayısıyla cevap A şıkkı oldu. Evet. Arkadaşlar süre dolumu oldu. Süremiz doldu. Şöyle yapalım. Yazanlar şimdilik ayrılsın. Az sonra yine birlikteyiz. Bunu yazanlar ayrılabilir.